Seda. Senin de benim hakkımda söylediklerini söylediler bu arada. Haberin olsun. Ne falan demişsin arkamdan.
Ya ben sizi yüzleştirmek istedim. Benim böyle bir şey konuşulduysa Çok merak ettim ya.
Hepsiyle yüzleşti. Hepsi. Kim söyledi bunu? Kim söyledi?
Ben duyarım.
Bir telsiziniz olacak ve bir de pusulanız var sadece. Zaman zaman ben size koordinatları vereceğim.
Çok yoğun abi burası.
Çok kötü. Kayboldum.
Sesimize doğru gelin, sesimize. Alo.
Arkadaşlar bu taraf hiç görünmüyor.
Bir bana bak, yönümüz bu taraf. Verilen koordinat o taraf.
Şu anda son yaptığınız keşif sonrası geri dönmeye başladınız. Yönünüzü terse çevirdiniz.
Mücadele başladı, kaos başladı.
Abi alamıyorum ki.
Kriz var. Dominik'te bugün tansiyon yüksek.
Kafa burada değil. Kafa burada değil abi. Kafa başka yerde.
22 kez onu konuştum. 22 kez İngilizce konuştum, Türkçe konuştum.
İnanılmaz bir kargaşa. Hata üstüne hata. Hatalar oyunu. Tamamıyla hatalar oyunu.
Oyunu bırakma. Diyorsun.
Sürekli takım arkadaşın bana laf etme o zaman. Bana laf etme be. Allah Allah.
Osman Can deliye döndü. Kim kazanacak? Ölüler mi gönüllüler mi?
Yavaş. Aa! Aa!
Bak bana atar yapma Nisa.
Nefise abla ben sana bir şey söylemedim.
Bana atar yapma. Atar yapma bana.
Tamam ben sana bir şey mi söyledim? Elimdeki bıraktı.
Kendine gel. Anca arkadan konuşursun bak işine.
Neyin arkasından konuşması ya?
Kızım ne arkadan konuşmasın? Yine anlatsın sen ne konuştun.
Anlatsın ne konuşmuşum ya?
Bak kızım beni delirtme geç Ya delirsen ne olur be?
Sen de beni delirtme, ben senin arkandan. Ya sen delirsen ne olur
Delirsen ne olur?
Yüzüme gülüp arkamdan iş çeviren bunlar kimler ben çok merak ediyorum açıkçası. Şimdi yüzleşsinler. Kim söyledi abi? Nereden çıktı? Bu nereden çıktı bu ateş, bu duman?
Biz bu takımı bozmak istemiyoruz. Geldikleri gibi göndereceğiz. Yalan.
Ne yalan ya? Siz de hepiniz birbirinizin arkasından konuşuyorsunuz. Yalan, yalan, yalan.
Bizle konuşurken de bize hak verdin. Seda bunu ben demişim gibi lanse etmiş Nefise ablaya. Vallahi dedin. Ay inanamıyorum şu an ya. Sen bana inandın, bize inandın. Sonra Seda anlattı, gittin Seda'ya inandın.
Sen hiçbir şey hatırlamıyorsun ha. Senin söylediğin hiçbir şey inanılmaz ha.
Survivor Ünlüler Gönüllüler yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.